Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kerem.
Ben Mert.
Bugün hatta daha önceki günlerde bana bir tane yorum geldi. Hatırlıyor musunuz? İzleyenler varsa. 10.000 tane TNT patlatmıştık. Yorumlarda bana bir kişi demiş ki 100.000 TNT patlat. Ve ben de tam bir haftadır bununla uğraşıyorum.
Oha. Bu arada ben de yaptım çok az. Bugün bir değişiklik yapacağız. Söyle, ben patlatacağım. Hep ben patlatamadım. Ben patlatacağım.
Evet, bugün Mert patlatacak. O zaman
Bu arada bir köy, bu köy darmadağın edilecek, söyleyeyim ben size.
evet, muhtemelen o köy ölecek. O zaman Mert'cim ben redstone'ları koyuyorum. Sen sonra patlatacaksın.
Tamam.
Şöyle.
Kerem, çok büyük bir patlama olacak sanırım. Oyun acayip kasacak.
İnşallah oyun çökmez. Ben ondan korkuyorum.
Evet ya. Kerem, ben yapacağım.
Oyundan çıkabilir arkadaşlar.
Dur ben bir gün...
Evet Mert.
Kerem öyle oldu.
Bas şaltere.
Öyle.
Bas hadi bas. Evet arkadaşlar, patlattık.
Hadi bakalım.
Şöyle uzaktan alalım. Muhtemelen dünya öldü şu an. Ben öyle düşünüyorum çünkü
Harita bozuldu bence, harita.
harita bozuluyor bence şu an. Hiç hareket etmeyeceğim çünkü oyunu daha çok çöktürüyor. Bir süre böyle izleyeceğiz. Arkadaşlar videoyu durdurdum çünkü bayağı uzun patladı. Hala bekliyorum. Ama bir şey daha olmadı.
Kerem yapmasa mıydık ya?
<laughs> Yaptık artık Mert. Mert diyor ki yapmasa mıydık?
Ama yorum geldi, ne yapalım?
Evet, yorumları, her yorumu gerçekleştireceğim.
Kerem bu şey gibi olmadı mı? Az önce biz TNT'ye patlamıştık daha önce, sonra böyle bir çıkıntı çıkmıştı, sonra öyle.
Evet, önce bir çıkıntı çıkıyor arkadaşlar sanırım. Sonra birden patlıyor ama hala patlıyor. Ben yine bir videoyu durduruyorum.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar hala patlıyor. Ben biraz şu an korkmaya başladım.
Oyun çok çek oyun.
Oyun evet çöktü sanırım.
Kerem ben çok kasacak dedim sana ama biraz TNT'ler azalmaya başladı.
Evet, artık bloklar uçuyor. Sanırım geldi. Oha!
Dur bir TNT gitsin oradan.
Bir dakika, ne oluyor? Oo!
Oha! Kerem köye bakar mısın? Köye bakar mısın?
Dur köye bakalım. Aa.
Aa.
Köy yaşantısı devam ediyor ama arkadaşlar ne olmuş buralara?
Asası mezarlık oldu Kerem.
Bu ne?
Çık.
Arkadaşlar hala kastırıyor. Yani acaba şu eşyalarımı mı bıraksam? Ne yapsam, bayağı bir kastırdı.
Şu an oyun bayağı bir zorlaştı. Arkadaşlar şuradaki delik ne? Ben ona çok şey oldum. Garipsedim.
Kerem bu dünyada da şey yapalım mı? O köyün bütün evlerinin içine...
Yok Mert'cim, yoksa telefon gider.
Nasıl?
Zaten dumanlar çıkacaktı az kalsın. Telefondan.
Geliyor.
Bu ne ya? Bu ne? Arkadaşlar bu ne ya? Arkadaşlar videoyu durdurmak zorunda kaldım. Çünkü yani bayağı bir kastırdı. Yani yeni yeni çıkıyorum o delikten. Arkadaşlar biz ne yaptık? Dünyayı mı yok ettik ya? Evet arkadaşlar 100 binde böyle patlıyormuş yani. Yani bulutların üstüne çıktık, hala tamamen gözükmüyor her yeri. Yani arkadaşlar bu. Bu yani. Evet arkadaşlar bu videonun da burada sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay.